Komple açmaya gerek kalmaz.
Gerek yok. Burada çek gitsin gelsin abi ya. Burada demez mi?
Şimdi yok, bu birleşik sıkıştırılmış tam.
He, burada şey. Burada da bantlamış.
Bantla sıkıştırılmış ya.
He, şimdi de bantlamışlar.
Şurayı aç, şurayı. Ha, oradan açınca belki
Evet. Abi, burada diğeri de bantlı abi. Diğeri de bantlı.
ortada çekebiliriz belki de.
Öyle mi?
Zaman şöyle olacak. Yani bu burada kullanılamaz.
Evet.
Komple birlikte hareket ediyor. Daha sonra ne yapıyorsun mesela su basmanın özelliği? Bak şurada şey var. Hani genelde suyun aktığı yerlerde damlalık.
He, damla. Damlalık yani.
Evet. Buradan geri kıvrılmadan aşağı akıp gidiyor buradan.
Damlalık anladım abi. O şey Hmm.
Ama tabi bu su basman buna uygun olmadığı için burada şimdi bunu yapamayacağız. Şöyle. Yani bunun üzerine.
Senin bir santim falan kalıyor ya.
Şimdi sen şey yap abi, biz olmasa beşlik var mı burada şey? O zaman. Bizim beşliğimiz var mıydı burada?
Şimdi normalde yani aşağıdan bir 30 santim falan boşluk bırakıyoruz.
Hmm.
Yani başladığımızda şu şekilde şöyle kaç santim boşluk bırakacaksak bunu terazisinde montaj ediyoruz buraya. Dübelle matkapla delik
Tamam.
Vidalıyorsun.
açıp evet buralarda
Evet. Tamam.
şöyle
Senin söylediğin şey bu.
yani teraziyle bakıyoruz.
Tamam abi. Tamam.
Yani bu şekilde şuradan örneğin o tarafa devam ediyorsak buradan sıfırından oradan böyle.
Al beşlik var zaten. Aramızda.
Bir dakika, yani onu daha sonra koyacağız. Bunu teraziye ayarlayıp tamam mı?
Tamam.
Vidalıyorsun.
Şuralardan yani buna işte yaklaşık 4 tane falan dübel attığımızda bu yeterli olur. İşte yani 50 santimden bir dübel atarsak şuralardan delik delik dübel atıyoruz. Daha sonra su basmanı ne yapıyoruz? Duvara sabitlemiş oluyoruz. Teraziye aldık. Su basmanı sabitledik. Tabi devam eden cephede aynı ucundan yine teraziyle birlikte devam ediyoruz. Su basmanı terazisiyle birlikte. Su basmanı terazide yani sabitledik duvara. Daha sonra ne yapıyoruz?
Sonra
Yapıştırma işlemine geçeceğiz. Değil mi?
Evet.
Tabi şimdi burada farklı levha olduğu için su basman kullanamayacağız. Değil mi?
Hı hı.
Onun için yani bu su basmanı burada görmüş olduk. Nasıl uygulama yapacağımızı. Bir anlatalım yüzeysel olarak.
Binanın cephesini bir kontrol ediyoruz. Cephelerimizi, yani 5 santimlik veya 4 santimlik hangi levha ile uygulamaya başlayacaksa, uygulama yapacaksak ne yapıyoruz? Buradan örneğin 4 santimlik levha uygulaması yapacaksak eğer cephede 4 santim buradan bir iple yukarıdan kontrol edebiliriz. Yani aralardaki boşlukları, hani gerçi villa çok büyük bir alan değil ama hani burada daha kontrol etmemiz daha rahat ve daha kolay olabilir. Teraziyle, mastarla da bakarak yani zaman zaman hani bunları kontrol edebiliriz.
Abi.
Levhaları ne yapıyoruz? Yatay ve şaşırtmalı döşüyoruz. Yatay ve şaşırtmalı, yani derz derze gelmemesine özen gösteriyoruz.
Tabii tola gibi yani.
Evet.
Tolaymış gibi olur yani.
Yapıştırıcıyı hazırladık. Yani normal yapıştırıcımızı. Yaklaşık olarak yapıştırıcı bir torba yapıştırıcıya 6-7 litre su ile hava şartlarına göre uygulamayı yapabiliyoruz. Biz yapıştırıcı arkadaşlar çerçeve ve öbek aleykümselam.
Tamam hadi.
Çerçeve ve öbek sisteminde ve taraklama da yapabilir. İki çeşit yapıştırma uygulaması yapabiliyoruz yine. Burada ben size öncelikle çerçeve sistemini uygulayalım. Çerçeve ve öbek sistemi bu şekilde. Yani malanın sırtıyla böyle görüyorsunuz. Yani içeriye doğru pahlı bir şekilde yapıştırma sistemi, çerçeve ve öbek sistemi dediğimiz bu arkadaşlar. Etrafını çerçeveyle dönüyoruz. Tam levhaya, yani tam bütün levha ise 3 öbek. Ortadan 3 öbek koyuyoruz böyle bu şekilde uygulamamızı. Şöyle levhayı tutturduk. Terazimiz vardı.
Hı?
Yine aynı şey. Şimdi çerçeve dönüyoruz arkadaşlar. İçeri 45 derecelik bir açıyla, yani pah yapıyoruz. Şu şekilde bir meyil vermiş oluyoruz böyle. Şöyle bir açıyla. Yapıştırıcı, yani levhayı duvara yapıştırdığımız zaman yapıştırıcı dışarı taşmamış oluyor. Yani şu şekilde yaparsak eğer şöyle, yani yapıştırıcı duvara yapıştırdığımızda bu yapıştırıcı ne yapar?
Taşır abi.
Buralardan taşar. Daha sonraki levha onun üzerine yapışmasa sıkıntı olur. Yani levhaların birleşim noktalarında yapıştırıcı olmamasına özen gösteriyor.
Hı.
Tamam.
O da olabilir yani.
Burada bir bakalım.
Şimdi bir sırayı devam ettik gittik. Yani bunu şöyle burada bir eğitim veriyoruz sonuçta.
Hı hı.
Devam edip gitmiş düşünelim. Yani başa kadar gittik. Daha sonra geldik, ne yapıyoruz? Aynı yerden. Şimdi ben şimdi levhayı tam ortadan kestim ikiye. Dedik ya, yatay ve şaşırtmalı döşüyoruz. Normal şartlarda zaten başa vardığımızda bizim elimizde parça levhalardan olacak. 20 santim, 30 santim, 40 santim, yani neyse 50 santim gibi. <clears throat> Daha sonra buradan bu levhayı başlayıp gideceğiz. Şimdi alt sırayı ne yaptık? Çerçeve ve öbek sistemi yapmıştık. Burayı da
Mala var burada.
bu malalar biraz daha 8'e 8.
İncesi lazım.
Normalde 10'a 10 tarakla yapıyoruz biz taraklamayı.
İncesi lazım.
Sadece burada taraklamayı da göstermiş oluruz.
Daha incesi mi istiyorsun?
Daha incesi daha iyi. En azından fazla kalın.
Yok, tarak dişleri biraz daha büyük olması gerekiyor. 10'a 10, yani 1 santime 1 santim tarak diş derinliği. Bu 8'e 8 fayans tarağı. Taraklama yapılabilir. Ama biz genelde az önce yaptığımız sistemi öneriyoruz. Çerçeve ve öbek sistemi. Neden? Yani mesela burada küçük bir villa olmasına rağmen burada bile cephede hatalar var değil mi? Yani bu hataları biz, yani yüzeydeki cephedeki hataları 2-2,5 santime kadar olan cephe bozukluklarını bu yapıştırma sistemiyle giderebiliyoruz. Yani yapıştırıcı sarfiyatı biraz daha artabilir. Ne yaparız? O bozuklukları düzeltebiliriz yüzeydeki. Ama taraklamada onları düzeltemezsin. Taraklama bu sistemde cephe nasılsa ona uyup devam etmemiz gerekiyor. Yani bununla dolgu yapma veya şey yapma şansımız yok. Düzeltme şansımız. Ne yapıyoruz? Yatay ve şaşırtmalı dedik. Daha sonra tem levha oraya. Ben yine bu sistemden yapayım. Yani altla kot farkı oluşmasın. Zaman zaman mastarla kontrol ediyoruz cephemizin düzgünlüğünü, levhalarımızı.
Şimdi bu lazım ya malzeme nerede birçoğu.
Kim?
Nasıl boyunu.
He.
Sonra çeki ve ki bu umur açık lazım ama yok açık şu. Malzeme ben yaptım mı? Çok uğraş. Bu güzel değil mi?
He.
Tarafım.
Şunu araya şunu. Evet.
Malzeme de.
Evet.
Ha?
Tam levhaya ne yapmıştık arkadaşlar? 3 öbek koymuştuk değil mi ortaya?
Hı hı.
Şu şekilde. Bu levha yarım olduğu için ne yapıyoruz? Buna bir tane öbek yeterli.
Sen bana tamam söylesene ya. Kolay yetiyor gerçi. Hı? Şimdi devam edeceğim sonra.
Bir tane daha koyalım. Malzemeyi de az yapmışsınız.
Bu soğanı getirdim. Bak şunlar.
Vallahi çok.
Bu nasıl oldu? Nasıl becerdin sen bunu?
Hortum koyuyorum oraya. Arkamda da duşa giriyoruz yani.
Ondan sonra ya topraklara bak. Adam bak.
Nasıl yani yüzeyde düzgün başlarsak o düzgünlükte devam eder gideriz.
Evet.
Yani eğer temelde ilk başladığımız noktada kötü başlarsak daha sonra düzeltme şansımız çok zor olur. Onun için düzgün başlarsak düzgün devam eder. Yani burada baktığımız zaman hani söz var ya, hani temel nasıl sağlam olursa bina da sağlam olur değil mi?
Tabii.
Onun gibi bir şey.
Tabii.
Yani eğer İlk yapıştırmadan düzgün başlarsak, hatta kara sıva yani kaba sıva da düzgün yapılırsa bizim uygulamamız daha güzel olur. Daha düzgün bir uygulama yapmış oluruz. Levhaları düzgün döşedik. Bak ne yaptık? Yani bazen görüyoruz. İşte levhaları böyle kivi içeride girintili çıkıntılı falan olabiliyor. İnsanlara soruyoruz ya nasıl olsa sıva yapılacak diye yani sıvada düzeltiriz.
Düzelmez.
Düzeltme şansımız yok çünkü levhayı düzgün burada zaten o enerjimizi burada harcayalım. Levhayı düzgün bir şekilde uygulamasını yapalım. Sıvada da daha işimiz taraklama yaptığımızda yani az sonra sıvı aşamasına geçeceğiz. Dübelleme ve sıvı aşamasına. Orada zaten göreceğiz. Düzgün bir yüzey elde etmiş olacağız. Şimdi ne yaptık? Uygulamamızı tamamladık. Yani mantolama uygulaması bitti. Yani cephe düşünürsek burayı. Daha sonra ne yapıyoruz? <clears throat> Dübelleme aşamasına geçiyoruz. Dübele ne zaman geçiyoruz arkadaşlar? Bir gün sonra yani 24 saat sonra dübelleme yapıyoruz. Neden 24 saat sonra? Onu da açıklayalım. Dedik ya biz bu sistemle cephede 2-2,5 yani cephe bozukluklarını giderebiliyoruz. Doğru mu? Yani çerçeve ve öbek sistemi yaptık. O bozuklukla eğer aynı anda dübelleme yaparsak, yani cepheyi şimdi biz ne yaptık burada? Terazi aldık, mastar aldık böyle. Mastarlı şekilde. Dübel atacağımız noktalarda eğer yapıştırıcı kurumadan dübel atarsak dübeli çaktığımızda levhayı içeri gömer. Burada yine bozulmuş olur. Ama kuruduktan sonra bir gün sonra kuruduktan sonra yaparsak dübellemeyi yapıştırıcı kurumuş oluruz. Dolayısıyla dübel attığımızda da levha ileri geri oynamamış olur. Yani daha düzgün bir yüzey elde etmiş oluruz. Uygulama yaptığımız şekilde dübeller var. Yani hangi yüzeye nasıl bir uygulama yapıyorsak o şekilde ona uygun dübeller var. Yani örneğin burada ne var? İşte tuğla üzeri kaba sıva uygulaması yapılmış. Standart dübel uygulamamız kullanıyoruz. Eğer brüt betonlu uygulama varsa, brüt beton üzerine uygulama yapmışsak brüt beton dübeli var. Çelik çivili brüt beton dübeli dediğimiz dübel uygulamamızı yapıyoruz. İşte direkt tuğla, bazı projelerde hani tuğla üzerine de uygulama yapılabiliyor. Daha böyle kılçıklı tuğla dübeli dediğimiz dübeller mevcut. Yani işte gaz beton üzerine yapılmışsa gaz beton. Farklı her yüzey dübeli var. Biz burada ne yapacağız şimdi? Normal burada zaten gelen dübel var. Standart dübel. O dübelin uygulamasını yapacağız. Dübelleri de getirirsek üzerine. Yani bunun tuğla üzerinde çok sağlam olduğunu söyleyemeyiz. Tuğla üzeri, yani dedim ya az önce anlatmıştım zaten. Her yüzeyin farklı dübeli var.
Ya şu?
Dübelde dikkat etmemiz gereken bir konu da şu arkadaşlar.
Bu ne koyalım?
Dübel çapının matkap ucu çapı ile uygun olması gerekiyor.
Ne kadar?
Yani örneğin işte burada nedir? Bu dübel 8 milim değil mi?
Yani buna uygun 8 milimlik bir dübel matkapla delik delmemiz lazım. Eğer 9-10 milim genişliğinde matkapla delik açarsak dübelin hiçbir anlamı kalmaz orada. Sadece görünüşte dübel olduğunu görürüz orada. En az bir santim daha fazla delik açmamız gerekiyor. Yani bundan biraz daha uzun delik açmamız gerekiyor. Kısa delik açarsak eğer dübeli çakamayız orada. Hani işte görüyoruz zaten dübel kafaları dışarıda kalıyor falan. Böyle yanlış bir uygulama yapmış oluruz. Böyle uygulamamızı yapıyoruz. Levhanın birleşim noktalarından. Yani şunları baştan kesen. Zaten dübel de şey ya.
Delme işi sonra bakarız. <laughs> Söyle sen. İster tere. İşin varsa sen git ya.
Hayır yok.
Ben biraz çalıştım ya.
Bana la ne ya mazlum bana.
Git git.
İnsan. He?
Hadi git. Adamlar Tevranı mı
Dur. Ben
Dış köşe dönüşleri var. Köşe dönüşlerinde dübeli yani şurada tam sıfırdan atarsak burada yüzeyi patlatmış oluruz. Yani köşeye zayıf noktadan delik açarsak orayı patlatabiliriz. Onun için en az 10-15 santim içeriden dübeli, yani köşe dönüşünden içeriden dübel atıyoruz buralarda. Şu şekilde. Taraklama sistemiyle yapacağız yapıştırıcıyı. Yani bu uygulamayla ne yapıyoruz? Yapıştırıcıyı hem sıvayı hem sarfiyatını ayarlıyoruz. Aynı zamanda tüm yüzeye eşit şekilde sıvı uygulaması homojen bir şekilde dağılmış oluyor. Şimdi burada uygulamamızı yapalım. Önce bir düz tarakla
Her gün malzeme ne kadar malzeme vardı burada. <laughs> Ben bugün malzeme. Vallahi ya. O zaman biraz fazla malzemeyi.
malzemeye de kıyam.
Sıvayı bu şekilde arkadaşlar tarakla uygulamayla ne yapıyoruz? Yani sıva bütün cepheye eşit bir şekilde dağılmış oluyor. Her tarafta aynı oransal sıva kalınlığı uygulaması olacak. Hem de ne yapıyoruz? Sarfiyatı da kontrol altına almış oluyoruz bu uygulamayla. Ne yapıyoruz? Cephede değil mi?
Evet abi.
Önden bir kişi işte sıvayı şey yapıyor. Daha sonra taraklamayla dağıtıyoruz. İşte fileyi uygulamasını yapıyoruz. Üstüne ekstra sıva çekmemize gerek yok. Fileyi gömdüğümüz zaman tamam, bu şekilde file bindirmelerini en az 10 santim. Yani burada devam ettiğimiz zaman şurada fileyi ne yapıyoruz? Üzerine en az 10 santim bindirme yapıyoruz. Yani file bindirmesini 10 santim yapmazsak şu şekilde tam böyle ucu uç gelirse, boşluk kalırsa buralardan çatlama olur. Ne yapıyoruz? Çatlama olmaması için fileyi en az 10 santim üst üste bindiriyoruz devam ederken cephelerde. Uygulama yaptık. Ne yapıyoruz? Örneğin burada işte 3 milim veya 3,5-4 milim sıva kalınlığı var değil mi? File yüzeye yakın olmalı. Yani fileyi gömersek ne yaparız? Daha sonraki zamanda çatlamalar oluşur cephede. Onun için zaten filenin amacı burada cephedeki çatlakları önlemek. Yani yüzeyden gelebilecek çatlakları önlemek. Yani denizlik kısımlarında şurada burayı devam ettiğimizde şuralara böyle parça filelerden, yine aynı şekilde pencerenin üstünde buralardan çatlamalar yoğun olduğu için buralara takviye file uygulaması. Yani lento kısımlarında zaten iç ve dış cephelerde siz de görürsünüz muhtemelen. Buralarda genelde iç cephelerde de çatlamalar oluşur. Böyle pencerenin kenarlarında. Yani burada pencere boşluğu olduğu için ne yapıyor? Bu boşluğun kenarlarından ilerleyen zamanlarda çatlaklar oluşur. Bu çatlakları minimuma indirmek için bu parça fileleri bu pencere kısımlarında, üst kısımlarında, oralarda kullanabiliyoruz yani. Sıva kuruduktan sonra bir spatula ile Yüzeydeki bıçak ağızlarını vesaire köşelerde bir raspa yapıyoruz. Kuruduktan sonra raspa yapıyoruz. Raspadan sonra kaplama astarı uygulamamızı yapıyoruz. Kaplama astarı yine 25 kilogramlık kovalarda kullanıma hazır. Yani çok yazın sıcaklarda %5 gibi su katabiliriz. %5-10 gibi su katabiliriz. Onun dışında inceltmiyoruz. İçinde silis kumu vardır. Kum tutuculuğu artırır. Aynı zamanda aderans artırıcı özelliği var. Aynı zamanda ustanın işini de kolaylaştırıyor. Astar kaplama çekerken yüzeye astar yapmadık. Direkt bunun üstüne uygulama yapıyoruz. Bazı görüyoruz. Usta zorlanıyor uygulama yaparken. Çünkü sıvı hızlı emiyor. Mineral kaplamanın suyunu emiyor. Usta ne yapar? Kaplama uygulamasında zorlanıyorsun. Astar aynı zamanda öyle de bir özelliği var. Hem aderans artırıcılığı, tutuculuğu artırıyor. Aderans artırıcı özelliği sayesinde hem de ustanın işini de kolaylaştırmış oluyor. Astar uygulamamızı da bu şekilde tamamladık. Daha sonra kaplama. Değil mi? Mineral kaplama. Mineral kaplama da hangi kaplamayı uygulama yapacaksak arkadaşlar 1,5 milim ince tane doku dediğimiz ürünümüz var. İşte 2 milim tane doku dediğimiz yine bir ürün var. 3 milim çizgi doku ürünümüz var. Yani mineral kaplamalarda, çimento esaslı mineral kaplamalarda bu ürünler var. Bunun dışında Dalmaçyalı tarafında yine 1 milimlik ince kum doku dediğimiz ve 5 milimlik çizgi doku dediğimiz yeni ürünler de uygulamada çıktı. Onları da kullanabiliriz. Ama genelde piyasada standardı 1,5 milim veya 2 milim kalınlığında olan uygulamalar daha çok tercih ediliyor. Üzerinde filenin gömülmüş hali sıvaya. Daha sonra şu kaplama astarı dediğim bu ürün. Kaplama astarı yüzeye beyaz uygulama yapıyoruz. Bu üzerinde de bu 1,5 milim mineral kaplama.
Evet.
1,5 milim uygulama yapılmış. Bununla birlikte daha sonra üzerine boya uygulamasıyla ürünümüz sonlanmış oluyor. Yine